Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve yapacağım bu açılımda da aklınızdaki kişinin sizinle ilgili asıl amacı, asıl niyeti neymiş diyeceğiz. Bakalım ne gibi cevaplar alacağız. İnşallah farkındalık dolu bir açılım olur. Biliyorsunuz ki tüm açılımlarımı bu niyetlerle yapıyorum. Ve şimdi de niyetlerimi alıyorum. En güzel niyetlerimi, en olumlu, en pozitif niyetlerimi alıyorum. Sizler de niyetlerinizi alınız arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin adını içinizden tekrarlayınız. Tam bir konsantrasyon içinde açılıma başlayalım. Tabii ki bu arada hatırlatmam gerekirse kanalıma abone olan, videolarımı beğenen, yorum yazan tüm arkadaşlarım benim tüm videolarımı gönül rahatlığıyla izleyebilirler. Ve sadece bu arkadaşlarımı niyetlerime ve enerjilerime dahil ediyorum. Bunun dışındaki arkadaşlar ne yazık ki bu enerjiye dahil olamıyorsunuz. Çünkü alma verme dengesi diye bir durum var. Bazı arkadaşlarımız sadece izliyorlar, çıkıyorlar. Ne bir beğeni, ne bir yorum, ne bir abonelik. Bunlar benim geri dönüklerim arkadaşlar. Dolayısıyla bunlara çok dikkat ediyorum. Bu konuda da hassas davranmanızı rica ediyorum sizlerden. Ve hemen açılıma geçmek istiyorum bunları hatırlattıktan sonra. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişinin genel bir durumuyla başlayalım. Kişi şu anda kendini nasıl hissediyor? Gündeminde, kafasında hangi mevzular var? Önce buna bir odaklanalım. Hangi konular var gündeminde diyelim. Yapma enerjisiyle çıktı arkadaşlar ama bu yapma enerjisi nasıl biliyor musunuz? Erteleme barındıran bir enerji. Yani yaparız, bakarız, çabalarız, hallederiz babında. Yani böyle bir erteleme enerjisi açığa çıktı ilk etapta. Şuradan da alalım bakalım tam olarak ne çıkacak. Eğer bir ayrılık yaşadıysanız bu kişiyle arkadaşlar, bu kişi bir şeyleri erteliyor. Adım atmak, özür dilemek, aramak, gelmek. Bunlarla ilgili niyetleri var ama işte yaparım, hallederim, bir şey olmaz şeklinde bir tavrı var. Tabii ki sizin dışınızdaki durumlarla ilgili de olabilir. Belli ki bu kişi şu anda hayatında bir takım ayrılıklar yaşamış ya da yaşamak üzere. Bunları düşündüğü bir evreden geçiyor. Belki bir kısmı arasının çok iyi olduğu insanlarla arasına mesafe koyma durumu içinde ama bir şekilde bunu erteliyor olabilir. Yani işte bir kere daha deneyeyim ya da işte orada belki onu yanlış anlamışımdır şeklinde. Sanki böyle bir şeyleri toparlamaya çalışıyor gibi ve burada bu anlamda da bir erteleme durumu var. Dediğim gibi sizinle arasında bir ayrılık varsa Burada da adım atma konusunda bir erteleme durumu söz konusu ama kesinlikle kavuşmayı çok istiyor arkadaşlar. Tekrar birbirinize yardım elinizi uzattığınız, bir araya geldiğiniz bir süreci istiyor. Tabii ki bu kişinin hayatında ayrılık yaşadığı farklı kişilerle ilgili de olabilir. Ailesi gibi, arkadaşları gibi, iş ortamı gibi böyle bir ayrılık yaşadıysa tabii ki burada da böyle bir durum olur ama burada yoğun bir şekilde aşk duygusunu verdi. Sizinle eğer bir ayrılık yaşadıysa ya da bir soğukluk da olabilir. Bir şekilde tekrar o eller birbirine tutsun, kavuşalım şeklinde düşünüyor. Ve bu kişi aslında bu sefer kalpten kalbe sohbet etmek istiyor arkadaşlar. Şu anda kişinin anlık enerjilerinde en önemli ihtiyacı aslında kalpten kalbe samimi sohbetler etmek. Bu kim olursa olsun. Aile üyeleri olabilir, arkadaşlar olabilir ama bir şekilde ben diyor kendimi olduğum gibi açığa koymak istiyorum. Bu anlamda yeni başlangıçlar istiyorum diyor. Kişi daha samimi ilişkiler kurma niyetinde ve aynı zamanda da yeni başlangıçlar yapmak istiyor. Bu hem ilişkilerdeki iletişim anlamında olabileceği gibi hem de bunun dışında hayatındaki bambaşka sayfalar anlamında da olabilir. Yeni bir işe başlamak, çevre değiştirmek, yeni insanlarla muhatap olmak gibi. Ama o kapıyı açmalıyım, o kapı bana bir takım güzellikleri getirecek ve hayatım çok daha renkli bir hale gelecek diyor. O yüzden de şu anda aslında bir geçiş dönemi içinde olduğunu düşünüyor. Ve bu geçiş döneminde kişinin düşündüğü çeşitli çözüm yolları var. Bu çözüm yollarından biri de tabii ki çok daha üretken olmak, çok daha fazla çalışkanlık, çok daha fazla adım atmak ve bunların dönütlerini alabilmek. Bu şekilde olursa zaten çözüm yolunu bulacağım dediği bir durumu söz konusu. Ve bu kişide bir çaba enerjisi de var. Özellikle bu çaba enerjisi kendi yaptığı hataları düzeltmek babında. Yani bile bile bir şeyleri kendime ortaya koydum, kendimi attım ortaya, kendi duygularımı yansıttım. Aslında o kişi bunu hak etmemişti ama ben belki de bir şeylerin acısını o kişilerden çıkarmaya çalıştım dediği bir gündemi var. Burada olayları yansıtmış arkadaşlar. Hiç alakası olmayan insanlara, hiç ilgisi olmayan durumları yansıtmış. Yani kendi dünyasıyla ilgili sorunları yansıtmış. Dolayısıyla yansıttığı için karşı taraftan da aynı şekilde tepki görmüş olabilir. Bu yüzden de şu anda birazcık bunu toparlamaya çalışıyor gibi sanki. Ve aklınızdaki kişi anlık enerjilerde gerçekten de kendini çok seven biri. Kendini çok seven, kendini öne koyan bir insan. Ve dolayısıyla bundan dolayı da hani çoğu aşkının, çoğu ilişkisinin karşılıksız olduğunu düşünüyor. Hatta sizinle olan durumunda da bu ilişkinin tek taraflı bir ilişki olduğunu düşünüyor olabilir. Yani kendimi o kadar çok sevdim ki, kendime o kadar fazla odaklandım ki Aslında bu ilişki tek başına yaşanılan bir ilişki oldu diyor. Bu tabii sizin açınızdan da bu şekilde olmuş olabilir. Bu kişi de böyle bir intiba oluşmuş olabilir. Ama yani burada tam anlamıyla böyle iki kişinin bir araya gelmediği, bir tarafın egosundan ve kendine olan sevgisinden, yoğunluğundan dolayı bir tarafın eksik kaldığı, dengelerin bozulduğu bir ilişkiden söz ediyor, bahsediyor. Ama hala bu enerjilerde kişi kendine daha fazla odaklanmış gibi ama düşündüğünde de kendime bu kadar odaklanırsam ve bunu devam ettirirsem, ki devam ediyorum, herhalde büyük ihtimalle güzel bir aşkın içinde olamayacağım. Her şey karşılıksız olacak ya da her şeyi karşı tarafın sırtına atacağım dediği aslında bir yönden aydınlandı ama yine de kendine olan ne diyelim adaptasyonunu, motivasyonunu, odak noktasını atamadığı bir durumu var. Yani bu kişi kendine çok odaklı, kendi istek ve ihtiyaçlarını önde tutan, kendini çok beğenen, kendini seven bir insan. Tabii ki herkes kendisini sevecek. Bu güzel bir şey ama işte bu kişideki farklı bir sevgi. Karşı tarafı önemsemeyen, sadece kendi istek ve arzularını önemseyen bir yapıda olduğu için tehlikeli gibi gözüküyor arkadaşlar. Peki, hadi bakalım o zaman devam edelim. Size neler söylemek ister buna bir bakalım. Daha sonra da sizinle ilgili niyetlerine geçmiş olacağım. Şu anda karşınızda olsaydı size neler söylerdi? Buna bir bakalım. Karşınızda olsaydı size neler söylerdi? Size neler söylerdi? Şöyle bütün gece göğsünde uyusam içime kokun dola dola. İlk cümlesi bu oldu. Bakalım. Belki de seni hiç affetmeyeceğim ama çok özledim. Aramızda ne yaşanırsa yaşansın senin yerin bende hep aynı. Seni seviyorum, bu beni mutlu etsin istiyorum. Oysa ne tuhaf, seni seviyorum ve iliklerime kadar acı çekiyorum. Ve son bir tane daha alacağım. Kalbimin ritmini değiştiren bir gülüşün var. Nasıl sevmeyeyim seni dedi arkadaşlar. Bu da kişinin size karşı kurduğu cümlelerdi. Peki. O zaman niyetlere bir bakalım. Acaba bu kişinin sizinle ilgili niyetlerinde neler var? Kişinin sizinle ilgili niyetlerinde neler var? Yani sizinle ilgili neler yapmak ister? Neler yapmak ister? Tabii bundan sonra duygulara da bakacağım. Önce tam olarak amacını bir anlayalım bakalım. Bu kişinin amacı neymiş? Amacın, bu arkadaşımla ilgili niyetlerin neler? Niyetler.
Şimdi burada arkadaşlar niyetlerinde bir kere değnek asıyla birlikte sizinle yeni bir süreci başlatmak istiyor ya da hiç başlamayan bir süreçse bu sürecin tetiklenmesi için gereken özeni göstermek istiyor. Yani konuşmak, iletişime geçmek, ufak ufak bir şeylerin adımının atılması, bir şeylerin çözülmesi, eğer aranızda yaşanan sorunlar varsa bunları aşmak için bir adım atmak, bir ayrılık varsa bu ayrılığı ortadan kaldırabilmek için bir takım adımlar ve hamleler. Bunun niyeti var. Hatta Tılsım Şövalyesi ile birlikte bunu davranışa dökecek gibi gözüküyor. Yoğun bir şekilde düşündüğü bu durum eyleme geçecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Fakat bu kişinin niyetlerinde biraz böyle önünü göremediği durumları var gibi sanki. Yani bir şeyler sunmak istiyorum, evet, ama önümü göremediğim, henüz dönüt almadığım, fırsat bulamadığım, bana gelmeyen şanslarım, atamadığım adımlarım var diyor. Çünkü burada bekleyişi var kişinin. Bu bekleyiş her şeyle ilgili olabilir. Mevcut şartların düzelmesi, bir yerden gelecek bir para, işle ilgili durum, ailevi meseleler, mahkeme durumları, her şey olabilir. Kişinin evet niyetleri güzel ama adım atma konusunda şu anda bir bekleyiş içinde olduğunu söylüyor. Ve bu bekleyişin aslında hem kendisine hem size zaman kaybettirdiğini ve duygusal anlamda da belki birbirinizi sorguladığınızı da düşünüyor. Yani ben diyor bu dönütleri aldıktan sonra, bu sonuçları aldıktan sonra emin adımlarla ilerlemek istiyorum. Ama biliyorum ki bazı duyguların da gerçek olup olmadığını sorguluyorsun. Ama bil ki ben bir kupa kralıyım. Bakın burada duyguları var kişinin arkadaşlar. Bir kısmınız için de şöyle olabilir. Evet adım atmak istiyorum ama duygularımdan emin olmak istiyorum durumu da olabilir. Bakın bir kısmınız için. Hepinizin ilişki formu farklı. O yüzden ben burada tüm seçenekleri söylüyorum size. Duygularından emin olmak istiyor olabilir bir kısmınız. Biraz daha gözlemlemek, biraz daha hal ve hareketlerinize bakmak, biraz daha sizin onun davranışlarına verdiğiniz tepkileri ölçmek. Bu tepkilere göre şekil, şemal değiştirip yön çizmek. Bakın bu da olabilir. Çünkü bu kişi üzülmek istemiyor arkadaşlar. Üzülmek istemiyor. Pişmanlık yaşamak istemiyor. Kendini kaptırıp sonunda bir hayal kırıklığı istemiyor. Bağlanmak ve bu bağlanmanın sonunda birbirinizin her şeyi olduktan sonra işte arkadaşı, dostu, sevgilisi ki burada kupa altılısını vermekte. Hani böyle bir bağın içine girip de sonrasında pişmanlık yaşamak istemiyorum diyor. Ve özellikle bir kısmınız için de bu kişi sizin gerinizde bir insan olabilir. Sizden daha alt seviyede bir insan olabilir. Bu da onun adım atmasını engelliyor olabilir. Adım atma niyeti var belki ama bunları bekletiyor olabilir. Ama belli ki bu konuda da çekinceleri var arkadaşlar. Bir kısmı belki de sizin konumunuza, pozisyonunuza erişebilmek için bir zaman dilimine ihtiyaç olduğunu söylüyor olabilir. Bu zaman dilimi zaten geldiği zaman duygularımda sıkıntı yok ve ben bir şekilde devam edeceğim. Bir şekilde adımlarımı atacağım ama üzülmek ve üzmek istemiyorum diyor. Şimdi burada hem size karşı Layık olamama endişesi var. Üzmeme niyeti var. Bir yandan da kendisiyle alakalı bir takım durumlar var. Yani ne seni üzeyim ne kendimi üzeyim, hiç kimse hayal kırıklığına uğramasın. O yüzden şu anda belki de bu kadar isteksiz davranıyorum, bu kadar istemiyormuş gibi davranıyorum diyor. Çünkü arkadaşlar bu insanın kendi güncelinde de hayatın geneline karşı bir isteksizlik ve motivasyonsuzluk var. Yani sanki bu insana ne sunulursa sunulsun onu tatmin etmiyor. Ne söylenirse söylensin çok fazla duyarlı davranmıyor. Görmezliğe geliyor. Şu anda genel durumunda böyle bir sıkıntı var. Depresif bir ruh hali içinde olabilir fakat sürekli sizi düşündüğünü söyleyebilirim. Ve niyetlerinde de dediğim gibi bir şeyleri sağlama almak, sizin pozisyonunuza erişmek ya da sizin dikkatinizi çekmek de olabilir. Bakın bir kısmınız için de şöyle bir şey var. Hemen ani adımla gelmek değil, biraz daha beklemek, duygulardan emin olmak ve sonrasında sizin dikkatinizi çekmek. Bu da olabilir arkadaşlar. Yaptığı bir işle, yaptığı bir hamleyle, düşüne taşına yapılmış bir hareketle, dikkatli bir adımla dikkat çekme durumu da olabilir. Hatta burada bir kısmınız belki şu anda arkadaşlık yapıyorsunuz. Yani belki bu arkadaşlığı bozmamak niyetinde de bu şekilde davranıyor olabilir. Çünkü sonrasında arkadaş olarak da kalamayacağız belki. O yüzden ben çok iyi giden bir şeyi de bozmak istemiyorum ona hayranlığımdan, ona olan sevgimden dolayı şeklinde düşünüyor. Ve burada belki de tek taraflı olup olmadığını da düşünüyor arkadaşlar. Yani sizin de aynı duyguda olup olmadığınızı da düşünüyor olabilir. Dolayısıyla niyetlerinde ve planlarında temkinli hareket etmek, sizden emin olmak, kendi sürecinden emin olmak durumları hakim. Ve aradaki o dostluk, arkadaşlık, geçmişe dayalı bağınız ya da yaşadığınız yoğun duygular, onları kaybetmek istemiyor. O yüzden de temkinli olmak istiyorum diyor. Hatta böyle olabilmek adına çok korumacı davranıyor olabilir. Kendi kendini çok fazla kendini açmıyor olabilir. Sınırları olabilir, kırmızı çizgileri olabilir. Çok böyle kendini açık etmiyor, çok fazla kendini çözmüyor olabilir. Çünkü bir kısmınız için hani sizin vereceğiniz tepkiden de çekiniyor olabilir. Bakın burada eğer birbirinize açılmadıysanız, arkadaşlık düzleminde giden bir ilişki ise belki de vereceğiniz o tepkiden, sert tepkiden çekiniyor olabilir. Ya da aranızda bir tartışma geçtiyse ya da bir ayrılık söz konusu olduysa bir şeyleri geriye döndürmek için doğru anı, doğru zamanlamayı bekliyor diyebilirim. Ama şu anda hayatın geneline karşı bu kişinin bir ilgisizliği, bir durağanlığı söz konusu. Yani kim ona ne derse desin çok fazla önemsemiyor, çok fazla takmıyor. Sanki böyle kendi dünyasına çekilmiş, kabuğuna çekilmiş bir izlenim veriyor diyebilirim. Fakat çok fazla düşünüyor. Düşünce anlamında Harekete geçirici o düşünce anlamında kafasındasınız, aklındasınız, bunu söyleyeyim. Ama dediğim gibi bu kişi temkinli yaklaşıyor ve bir şeyleri kaybetmek istemiyor. Yani tamamıyla sizden olmak istemiyor. Ya da tamamıyla aradaki süreci daha berbat bir duruma getirmek istemiyor. Dolayısıyla da bu şekilde temkinli davranma niyeti içinde diyebiliriz. Peki duygulara bir bakalım o halde. Duygular bize neler söyleyecek? Duygular. Peki bu arkadaşıma karşı duygularım neler? Biraz da bunlardan bahset bakalım. Duygular neler? Kupa onlusu. Bakın güzel. Güzel bir kartla açılışı yaptık. Bakalım ne söylemeye çalışıyor tamamıyla. Sizinle ilgili duyguları. Evet. Değnek sekizlisi iletişim kartımız burada geldi arkadaşlar. Peki bir iletişim niyeti var demek ki. Ya da duygusal anlamda size ulaşmaya çalışıyor olabilir. Yani belki de birbirinize o kadar uzak kaldınız ki, o kadar soğuk kaldınız ya da soğuk davranıyorsunuz ki burada size bir ulaşma ihtiyacı var. Yani sizin ruhunuza dokunmak, kendi yapmış olduğu karamsarlıklarla ilgili ya da kendi bozduğu, mahvettiği durumlarla ilgili telafi etme babında size ulaşmak, mesaj, iletişim, bu şekilde bir ulaşım ya da ruhunuza ulaşmak, yani ruhunuzda bir şeyleri tamir etmek, dengelemek. Çünkü şunu söylüyor, diyor ki ondaki tüm dengeleri bozdum. Niye? Karamsarlıklarımla. Niye? Aramızdaki ilişkide iyiye ve güzele odaklanmaktansa negatif durumlara odaklanmaktan tüm dengeyi bozdum. İlişkinin dengesini, onun dengesini bozdum. Dolayısıyla burada kişi size ulaşmak ve sizinle dengeye gelmek istediğini düşünüyor. Hatta kimisi maddi anlamda da dengeyi kaçırmış olabilir. Yani bu kişiyle birlikte belki çok fazla para harcadınız, çok fazla borçlandınız. Belki taraflardan birinin işi gücü bozuldu ya da birlikte bir işe girmiştiniz. Bunda bir bozulma olmuş olabilir. Yani bu konuda da bir dengeye gelme niyeti, burada da bir özür dileme, bir gönül alma, iletişime geçme niyeti var arkadaşlar. Dolayısıyla kişi hani aradaki o soğukluğu, karamsarlığı tam tersi dengelenmiş, umutlu, güzel bir sürece çevirmek istediğini söylüyor ki zaten tılsım onlusunu burada verdik. Duygularda bir tamamlanma isteği var. Evlenmek, çocuk sahibi olmak, ciddi ilişki kurmak, bu niyet var. Bir kısmı içinde şöyle tabii ki ruhen sizinle tamamlandığını düşünüyor olabilir bu kişi. Ve hatta eğer evleneceksem, ciddi ilişki yaşayacaksam bana en güzel bunu vaat edebilecek, yaşatabilecek insan odur şeklinde de söylüyor olabilir.
Fakat duygularda tabii ki de kafasını karıştıran durumlar var. Seçenekler arkadaşlar. Bu kişinin kendi güncelinde, etrafında onun kafasını karıştıran insanlar olabilir. Aile üyeleri olabilir. Çok kalabalık bir ailede yaşıyor olabilir. Sosyal çevresi çok gelişmiş olabilir. İmkanları çok fazla olabilir. Yani bu kişi dolayısıyla biraz bunların vermiş olduğu bir karışıklık yaşıyor olabilir. Bir maymun iştahlılık olabilir bu. Karar verme mekanizmasının zayıf olması olabilir. Ama ne olursa olsun bu kişide bir odaklanma sorunu var. Duygulara odaklanmak ve odaklandığı kişiye ilgisini, zamanını verebilmek birazcık bu konuyla ilgili sıkıntı yaşıyor. Belli ki bazı konuları askıya almışsınız. Belli ki bazı konular konuşulmamış. Evet, her iki taraf da kendi içinde belli ki çok fazla konuşuyor, çok fazla düşünüyor ama bunu eyleme geçirme kısmı sıkıntılı gibi gözüküyor burada. Duyguları ifade etmek ya da işte ben sana yanlış yaptım, aslında orada senin yanında olmam gerekiyordu. Aslında o anda işte o insanların yanında değil senin yanında olmalıydım. Senin yanında olamadım, bir şeyler yapamadım da diyemiyor. Duygularda içine attığı çok şey var arkadaşlar. Kendi içinde çok aktif bir zihin ama dışarıya bunu size söyleme konusunda isteksiz. Daha doğrusu biraz böyle zamanlamayı bekliyor. Ve dediğim gibi burada bir iletişim olacak arkadaşlar. Burada size ulaşma, sizin ruhunuza ulaşma, duygularınıza temas etme, duyguları harekete geçirme ve kaybettiğiniz her türlü dengeyi, maddesel olur, manevi olur, bunları tekrar dengeye getirmek, tekrar bunlara bir ayar verme niyeti içerisinde. Hatta bir kısmınız için çok istediğiniz, uzun süredir dilediğiniz bir durumun gerçekleşmesine de vesile olabilir bu kişi. Bunu da belirtelim. Böyle bir tablo açığa çıktı. Sizinle ilgili duygularda da bunları verdi. Umarım tüm arkadaşlarım için her şeyin en güzeli ve en hayırlısı olsun en kısa sürede diyorum. Rumi'den bir cümle alacağım ve sonra da bir olumlama alıp açılımı sonlandıracağım. Büyücü geldi, bilgi Süleyman Krallığı'nın mührüdür dedi. Bilgi Süleyman Krallığı'nın mührüdür. Ve bir olumlama alalım. O da şöyle. Yaydığın enerjinin benzeri sana döner. Kimseyi ve kendini eleştirme. Yakındığın konu sana geri döner. Şikayet enerjiden çalar. Soruna odaklanma. Hayaline daha çok enerji olarak ve düşünce olarak yer aç dedi arkadaşlar. Evet, odaklandığınız konulara dikkat etmenize fayda var. Mesajımız da bu yönde bir uyarıyla geldi. Evet, umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.